Arkadaşlar merhaba. Şöyle hemen bakıyoruz. 22 Haziran 2025 saat 3.12. Şimdi bu saatte ne yapıyoruz? Onu izah etmeye çalışayım ben size. Bu saatte benim uykumu kaçıran bir şey oldu. Kendi kendime dedim ki bir kuluçkalıkta neden 10 çıta var? Niye 10 çerçeve kullanıyoruz? Yani niye 15 değil, 20 değil de 10? Bunu merak ettim. Kafama takıldı. Sonra kalktım kendi kendime. Dedim ki en az kaç çerçeve olmalı bir kuluçkalıkta? Bunu hesaplamaya çalıştım. Bu hesabı yaparken de bakın burada notlarımı da aldım. 21 çarpı 41 temel petek ölçüyü baz aldım kendime. Şimdi bunun üzerinde arkadaşlar yaklaşık 6000-6500 hücre var. Yani sağlam bir ana arımız olursa bahar aylarında ve günde 1500 yumurta attığını varsayarsak, ki normalde 1500-2000 falan diyorlar. Ben 1500'ü baz aldım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Günde 1500 yumurta atıyorsa bizim bu ana arımız, şöyle netleştirelim. 4 günde bir çerçeveyi önlü arkalı dolduruyor. 2 nolu çerçeve, 3 no, 4 no, 5 no, 6 numaralı çerçeveye geldiğinde 21. gün bizim işçi arılarımız doğmaya başlıyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha geri alalım. Evet. 24. günde bakın yine 6 nolu çerçevenin son günü 24. günde erkek arılarımız doğuyor. Ve 25. gün bizim arımız tekrar 1 nolu çerçeveye geri dönüyor. Doğmamış yavru olabilir, bozulan hücreler olabilir diyerek 7. çerçeveyi de şöyle gördüğünüz gibi yedek olarak koydum. 7 çerçevemiz oldu arkadaşlar şimdi. Bizim arımız sürekli çalışırsa, her gün yumurtasını yaparsa demek ki 6 çerçevelik bir kuluçka bu arının hayatını idame ettirmesini ve döngüyü hiç kırmadan sağlayarak biz arı üretmeye, arımızı çoğaltmaya devam ediyoruz. Şimdi bunun yanına 7. çerçeveyi yedek koymuştum. 2 tane de duvar çerçevesi koyalım yanlara. 8, 9. Demek ki bir tane de şurupluk koyalım. 10.
İşte 10 çerçeve olmasının sebebi galiba bu arkadaşlar. Bakın şöyle de burada notumuzu aldık. 7 çerçeveyi yedek olarak koyduk. 8. ve 9. çerçevede de duvar petekleri yaptık. 10. çerçeve yerine şurupluk koyduk. Siz isterseniz işte ne bileyim ballı, polenli veya arıya işte yetecek kadar bir çerçeve daha ekleyebilirsiniz. İşte bir kuluçkalıkta neden 10 çerçeve bulunuyor veya arı kovanları neden hep 10 çerçevelik? Bu sorunun cevabını da bu şekilde gecenin bu saatinde bulmuş olduk. Arılarınıza iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.